Asgari ücret 17.002 lira oldu.
Gülüyorum.
Vallahi millet ölmesi lazım o parayla geçinmesi için. Ne diyeyim ben?
Valla asgari ücret çok az olduğunu düşünüyorum. Hani biraz daha yükseltmeleri lazım. Çünkü insanlar geçinemiyor. Geçinemiyoruz yani. Yani kiracılar için de çok zor. Kiralar zaten almış başını gidiyor. Buna da bir çözüm bulunması lazım. Böyle insanlar çok zor durumda.
Sağ olun.
Çok zor geçiniyoruz yani. Allah yardımcımız olsun.
Asgari ücret 17.002 lira oldu. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
2 lira iyi para.
Yetmeyeceği belli.
Ne kadar olsun isterdiniz?
Yetecek kadar olsun ama yetmeyeceği için her geçen gün zaten zamlar geliyor. O yüzden yetmiyor.
Ne kadar olsa yine de yetmeyecek diyorsunuz.
Yetmeyecek. Sürekli çünkü zam oluyor. Asgari ücrete zam oluyor, bir daha zam oluyor.
Yani alım gücü için ne yapılması gerekiyor?
Enflasyon düşürmek lazım ilk önce. Alım gücü öyle zaten yükselir. Zaten yükselmiyor.
Zamların sebebi nedir?
Zamların sebebi herkes aslında. İnsanlarımız. Çünkü daha zam gelmeden bazı şeylere zam yapıyoruz.
Peki denetleme hak yani olmalıydı ama olmuyor.
Olmalıydı, olmuyor zaten. Baştan aşağı aslında. Yukarıdan aşağıdan yukarı doğru devam ediyor zaten. O onu denetmiyor, o onu denetlemiyor. Olan bizler oluyor zaten. Halk oluyor yani.
17.000 iyi.
Bence gayet iyi.
Ya geçinebiliyorsunuz yani.
Evet.
Şey ifade etmiyor ki. Kendi de bildiğini yapıyor.
Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsunuz? 17.002 lira oldu.
Hiç de ümitli düşünmüyorum. Asgari ücrete zam gelmeden önce zaten bütün ürünlere %30, %40 zam geldi. Özellikle temel gıdaya. Keşke asgari ücrete zam gelmeseydi, ürünlere de zam gelmeseydi. Ve şunu ben özellikle belirtmek istiyorum. Kirli medya, ben eski gazeteciyim. Kirli medya asgari ücrete zam gelmeden 3 ay, 4 ay önce her gün reklam yaparak işte bu kadar olacak, şu kadar olacak bir algı oluşturdu. İnsanların bu algılara inanmaması gerekiyor. Yani artık ekonomi dibe vurmuş ya. Ülke bitmiş. Gerçekten perişan olmuş durumda. Yarın öbür gün ekmek 10 lira, 15 lira olacak. Ya düşünebiliyor musunuz? Yani siz asgari ücrete %49, %50 zam yapıyorsunuz ama bazı ürünlere de %70 zam yapıyorsunuz. Onun için asgari ücretli bu ülkede eriyip gidiyor. Ayaklar altında paspas olup gidiyor. Yazık, günah. Bu insanlara yazık. Ülkenin yarısından fazlası asgari ücretle geçiniyor ki asgari ücret kazanamayan binlerce, on binlerce, yüz binlerce insan var bu ülkede. Karın tokluğuna insanlar şu anda ülkede yaşamaya çalışıyor. İnsanlar Türkiye'de çocuklar beslenemiyor. Karnını doyuyor insanların. Çoğunun karnı da doymuyor. Yani insanlar artık şu anda doymaya çalışıyor. Karnını doyurmaya çalışıyor. Onun için çok zor. Yani benim ya söyleyecek çok şey var aslında. Biliyorsunuz ben eski gazeteciyim. Bir sürü davada da yargılandım. Ben Cumhuriyet çalışanıyım. Cumhuriyet Gazetesi çalışanıyım. Eski çalışanıyım. O yüzden bu şekilde olmaz. Bu şekilde ülke yönetilmez. Yani bugün açık ve net söyleyeyim. Ben bir işi tam olarak yapamıyorsam, hakkını veremiyorsam yiğitçe, mertçe söylerim. Derim ki arkadaş bu işi ben beceremiyorum ya. Bu şekilde olmuyor. Yani egoyu bir tarafa bırakıp ülkenin çıkarını, insanların, toplumun, doğanın çıkarını düşünmek lazım. Yoksa bireysel çıkarlar peşinde olmakla bu iş çözülmez. Ya ne yapılması?
Peki ne yapılması gerekiyor sizce?
Zaten Bunları söyledim, dile getirdim. Yapılması gereken tek şey hortumların önü kesilecek, dürüstçe çalışılacak, çalınmayacak. Kardeşim bu ülkenin kaynakları 10 tane Türkiye'yi besler. Bugün Konya Ovası'nda yetişecek olan buğday bütün ülkeye yetiyor. Yetecek yani. Ama biz buğdayı dışarıdan almak zorunda kalıyoruz. Benim babamın 300-500 bin tane koyunu vardı. Ben şu anda kilo kilo et alamıyorum. Bir kilo et olmuş 400 lira, 500 lira. Ben çocuğuma et yediremiyorum. Benim okul birincisi 2 tane çocuğum var. Ben onları yeterince besleyemiyorum. Çocuklar şimdiden biz yurt dışına kaçacağız, gideceğiz diyorlar. Yani bu güzel ülkeyi bırakıp yurt dışına kaçmak hayalini yapan çocuklarım var. Bunun hesabını kim verecek? Bunun vebalinin altında kim çıkacak Allah aşkına? O ayçiçeği ya, ayçiçeği Trakya'da yetişecek olan ayçiçeği 5 tane ülkeyi besleyecek kadar yağ üretebiliyor ama biliyordu. Şu anda yok. Et yok, süt ürünleri yok ya. Ben Vanlıyım kardeşim. Ben otlu peyniri biz dağıtıyorduk ya, bedava veriyorduk. Ben şu anda bir kilo otlu peyniri 400 liraya alıyorum ya. Alamıyorum daha doğrusu. Keşke alabilsem. Keşke o imkanım olsa. Artık alamıyorum. Onun için üretim. Siz ülkeyi dışa bağımlılıktan kurtaracaksınız. Üretime geçeceksiniz. Üretim olmadığı sürece ülke bitmiştir, bitecektir. Ama yeniden yüzümüzü üretime dönüştürürsek, üretebilirsek, işte buğdaydan tutun hayvan yetiştiriciliğine kadar, tarıma kadar, tarım, hayvancılık bu alanda üretim olursa, sanayide yeterli çalışmalar yapılırsa kurtarırız. Bugün, yarın öbür gün otomobilleri tamir edecek tamirci bulamayacaksınız. Bulamayacaksınız. Ya bu yalandır işte, şunu üretmişiz, bunu üretmişiz. Kardeşim gerçekçi ol. Gerçekçi olun. Yani bugün İlyas Salman'ın bir sözü vardı. Çalışan değil, çalan kazanıyor bu ülkede dediği için adam yargılandı. Ben geçmişte bunları söylediğim için yargılandım, yargılanabilirim. Ama ben konuşmasam, sen konuşmasan, öbürü konuşmasa, hani Nazım diyor ya, sen yanmasan, ben yanmasam nasıl karanlıklar çıkar aydınlığa? Ne yapacağız kardeşim? Yeter artık ya. Sadece konuşmakla da yetmiyor. Artık icraat gerekiyor. Birilerinin gerçekten yüreğini, elini değil, yüreğini ortaya koyup bu işi bitirmesi gerekiyor. Bu ülkenin iç huzura ihtiyacı var. Bu ülkenin üretime ihtiyacı var. Bu ülkenin ekmeğe ihtiyacı var. Bu ülkenin peynire ihtiyacı var. Bu ülkenin süte ihtiyacı var. Bu ülkede yaşayan insanların özgürlüğe ihtiyacı var. Her şeyden önemlisi.
Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsunuz? 17.002 lira oldu.
Konuş aşkım.
Bence yeterli değil.
Ne kadar olması yeterli olurdu?
Yani şu anki ekonomik şartlara göre yani ne kadar olması değil, 2012'deki gibi falan olsaydı yeterdi ama alım gücü yok yani ülkemizde. Ondan dolayı sıkıntılı oldu.
Alım gücü neden peki bu kadar düştü?
Hangi şey bu? Siyasi görüş belirtiyor.
Bir görüşümüz yok bizim.
Ha, neden oluyor? Yönetimin yanlış yönetiminden dolayı kaynaklanan bir durum. Bundan dolayı böyle oluyor. Yani aklımızı başımıza almamız lazım.
Peki bizim ne yapmamız lazım?
<laughs> Seçimlerde aklımızı kullanıp doğru kişiyi bulmamız lazım. Teşekkür ederim.
Aşkım normalde konuşuyorsun, konuş.
Teşekkürler. İyi çalışma.
Bir de insanlar, örnek veriyorum, şu an gördüğünüz kadarıyla dün yıl sonuydu, yılbaşı, bugün 1 Ocak. Para para yok diyorlar, asgari ücreti beğenmiyorlar ama herkes sokakta para harcıyor. Onlar öyle yaptıkça bu asgari ücret daha çok artar. Bence de artmalı aynen.
Harcamamamız lazım.
Evet, mavi diyor ki
Aynen harcama.
Harcamamamız lazım.
çıkar cebimdeki telefonu der birazdan. <laughs> Hadi görüşürüz.
Çıkar telefonu.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Yeterli mi sizin için?
Biraz zor.
Kullananları soracaksın.
Kullanmıyorsunuz o zaman.
Yani biz emekli adamız, sarmaya gerek yok zaten.
Nerede? 17 bin lirala ne geçinir? Zaten bir ev kirası 17 bin lira. Hani yemek?
Emekli maaşı yetiyor mu?
Yok.
Yetiyor, artıyor bile.
Yetiyor, yetmiyor da çalışıyor.
Oho! Hiç yeter mi? Soruyorum sana. Bugün ev kirası en düşük buradan zaten 10 bin liradan başlıyor.
Pazara gidiyorsun zaten 1 milyar harcıyorsun hepsinden almaya kalkarsan.
Yani zaten artık
Allah yardımcımız olsun.
Ücret 17.002 TL olmuş. 2 TL'de ayda 24 lira yapıyor. 24 TL'de ne yapacağız biliyorum.
Yılda 24 lira yapıyor.
Ya yılda 24 yapıyor, evet, ayda 2 lira çarparsan
Biriktireceğiz, birikim yapmış <laughs> olacağız galiba.
birikim yapmış olacağız. Başka her sene aynı olursa şeye zam geliyor. Sonra gene aynı olan bir şey yok, değişen bir şey yok ki. Yani 17 bin 20 bin yapsalardı daha iyiydi yani.
Yani zam yapılıyor aslında ama her şeyde fiyatlar da artıyor. Bu sefer pek bir manası oluyor mu sizce?
Fiyatlar şimdi artınca, şimdi maaş yüksek oldu mu fiyatlar artınca uyum sağlıyor. Ama maaş düşük oldu mu uyum sağlamıyor. Uyum sağlamadığı için bu sefer millet 6,5 milyar ben kira ödüyor. Ve bu da benim doğal gazım da var. Bunun şeyi var, öğrenci servisi var, çocuğun öğrenci servisi var, ihtiyaçları var, iki tane çocuk var. Nasıl geçinecek? Yani bir de benim gibi bir aileler de var geçinen şey. Bir de benim annem çalışıyor, elektrik suyu ödüyor, anca öyle geçiniyor. Başka türlü nasıl olacak? Yani böyle gider ya, kıyamete kadar böyle gider ya. Yapacak bir şey yok yani.
Az. Bence yani ortalama 25 bin olması gayet mantıklı olurdu bu ekonomi şartlarında.
Peki işveren bunu nasıl karşılayacaktı?
İşveren zaten onun 4 katını kazanıyor ki. Yani bu devirde kendi özel işini yapmak kadar bence daha mantıklı bir iş yok. Tabii şeyine göre değişir de, tuttuğu yere göre de. Bence 17 bin yani en azından kamuda bu olmamalıydı.
Hala az.
Ne kadar olsa yeterli olur sizce?
Dolar endeksli olması lazım. En az bir 700-800 dolar olması lazım.
Ki dolar endeksi olacak. Yani bizim maaşlar arttıkça her şey de artmış oluyor. Buna nasıl üretilmeli sizce?
Aynen. Kimse bulamaz. Kimse bulamaz. Böyle gider. Böyle gelmiş böyle gider.
Gitmese keşke.
Keşke.
<laughs> Sorumlusu kim sizce bunun?
Şu an hükümet, kendimiz, biziz yani.
Daha açıklarsa.
Neden herkes fiyat arttırıyor?
Peki denetlenmesi gerekmiyor mu bu fiyat artışının?
Tabii yapılmıyor. Şu an berbat. Fazla da konuşmak istemiyorum.
Umarım daha da düzeliriz. <laughs>
İnşallah.
Asgari ücret hakkında bence yetersiz.
17.002 lira oldu. Ne kadar olsa yeterli olur.
20 geçmesi lazım. En azından 23-24 bin lira olması lazım.
Peki
Yani bir 7-8-10 bin lira bir kira şimdi.
değişir miydi sizce? 30 bin lira olsa mesela yine de yeterli olur muydu?
Daha iyi olurdu. Daha iyi olurdu.
Peki alım gücü de hani artıyor bununla birlikte.
Ya zaten insanların şu an alım gücü düşük. Yani nereye kadar? Bir aile 5 kişi yaşıyor. Ev kira 10 bin lira. Nasıl dayanacak insan?
Yani lükse kaçıyoruz diye düşünüyor bazı vatandaşlar. Yani lükse kaçmasak mesela et yemeyin diyorlar. Diyenler var biliyorsunuz. <laughs> Dışarıda yemeyin ya da telefonunuz iPhone olmasın.
O da yıl yo bir yıl başında işte dün aldık biraz. <laughs> Daha o başka bir şey yok.